Arkadaşlar, size bugün Birinci Dünya Savaşı'nı anlatacağım. Hepiniz dikkatle dinleyiniz. Hepinize yardımcı olacaktır. Geçen yıl sosyal bilgiler dersinde işlediğiniz ülkeler arası köprü üniti, ünitesini hatırladınız mı? O ünitede Osmanlı Devleti ile diğer Avrupa devletlerinin yirminci yüzyıl başlarındaki siyasi ekonomik yapıları hakkında bilgiler veriliyordu. Ayrıca bu devletlerin durumu Birinci Dünya Savaşı'nın sebep ve sonuçlarıyla ilişkilendiriliyordu. Buna göre bin dokuz yüz on dört yılının başlayan Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya iki önemli gelişmesinin etkisi altında bulunuyordu. Bunlardan birincisi Fransız İhtilali ile birlikte ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesiydi. Millet, milliyetçilik düşüncesi etkisi Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yönetimi altında yaşayan milletler bağımsızlıklarını kazanmak için harekete geçmişti. Bağımsızlık hareketleri Balkanlardaki Slavları kendi yönetimi altında birleştirmek isteyen Rusya tarafından destekleniyordu. Rusya'nın Panslavizm olarak adlandırılan bu politikasının yanı sıra sıcak denizlere inmeyi, inmek için Boğazları ve İstanbul'u ele geçirme gibi projeleri de vardı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti ise Rusya'nın bu hayallerini önüne, önüne geçebilmek için Almanya ile yakınlaşmak zorunda kalmıştı. Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya siyasetine yön veren önemli olaylardan bir diğeri de sanayi inkılabı ve bunun sonucunda ortaya çıkan sömürgecilik, sömürgecilik yarışıydı. Sömürgecilik yarışı on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru İtalya ve Almanya'nın siyasi birliklerini tamamlamalarıyla daha da hızlandı. Bu devletlerden Almanya askeri gücüne güvenerek en güçlü rakip olarak gördüğü İngiltere'nin Afrika ve Uzak Doğu'daki sömürgelerini ele geçirmeye çalıştı. Bir yandan da Balkanlar ve Ön Asya'daki etkinliğini arttırmak için Berlin-Bağdat Demiryolu projesini hayata geçirdi. Askeri ve eko- ekonomik alanda Almanya kadar güçlü olmayan İtalya ise dikkatini öne önce Kuzey Afrika'ya ardından da Ege Denizi üzerinden Batı Anadolu'ya çevirdi. İtalya ve Almanya'nın güçlenerek Avrupa'daki dengeyi bozmaları İngiltere ve Fransa'yı endişelendiriyordu. İngiltere özellikle zengin bir ham madde kaynağı ve pazar olarak gördüğü Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın kontrolüne girmesini istemiyordu. Bu nedenle uzun zamandır izlediği Osmanlı Devleti'nin topraklarının bütünlüğü koruma siyasetinden vazgeçmiş ve zengin petrol yataklarının bulunduğu Orta Doğu'yu ele geçirme çabası içine girmişti. Fransa ise bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş yılında Almanya'ya kaptırdığı zengin kömür yataklarının bulunduğu Alsace-Lorraine bölgesini yeniden ele geçirmek için fırsat kolluyordu. Bir yandan da azınlıkların ha- haklarını korumaya bahanesiyle Osmanlı Devleti baskı altında tutarak bu devletin topraklarını ele geçirme planları yapıyorlardı.
Avrupa'da yaşanan bu gerilimli çekişmeler devletlerin iki büyük blok halinde gruplaşmasına neden oldu. Bu bloklardan İttifak Devletleri grubu Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu ve İtalya'nın İtilaf Devletleri grubu, grubu ise İngiltere, Fransa ve Rusya'nın bir araya gelmesiyle kuruldu. bin dokuz yüz on dört yılının ort- ortalarına geldiğinde İttifak ve İtilaf Devletleri arasında gerginlik iyice artmıştı. Savaş için gereken her şey hazırdı. Ancak bir büyük yangın başlatacak bir kıvılcıma ihtiyaç vardı. Beklenen kıvılcım Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da ortaya çıktı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte bu şehri ziyaret eden Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand ve eşi bu bir Sırp tarafından öldürüldü. Suikastın ardından Avusturya Sırbistan savaş ilan ederken Almanya Avusturya'nın, Rusya ise Sırbistan'ın yanında savaşa girdi. Bir süre sonra İngiltere ve Fransa da Almanya'nın karşısında savaşa katıldı. Birinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı günlerde Osmanlı Devleti'nin yönetiminde İttihat ve Terakki Partisi bulunuyordu. İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri dünyanın hızlı bir savaşa sürüklediğini görüyor, bu savaşın dışında kalmayacaklarını düşünüyorlardı. Bu nedenle savaş başlamadan İngiltere ve Fransa ile ittifak kurmak istemişler ancak isteklerinin karşı kabul edilmemesi üzerine Almanya'ya yakın, yakınlaşmışlardı. İttihat ve Terakki liderlerinin Harbiye Nazırı Enver Paşa Almanya'nın savaşa, savaşı kazanacağı inanıyor ve Osmanlı Devleti'nin bu devletin yanında savaşa girmesinin gerektiğini düşünüyordu. Bunun için de iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Devleti ile Almanya'nın arasında bir dostluk ve ittifak anlaşması imzalanmıştı. Enver Paşa Almanya'nın yanında yer almak istemesi kadar Almanlar da Osmanlı Devleti'nin bu savaşta kendileriyle birlikte hareket etmelerini istiyorlardı. Çünkü Almanya Avrupa'nın tam ortasında bulunması nedeniyle doğuda Rusya, batıda ise Fransa ve İngiltere'ye karşı iki cepheden birden savaşmak zorundaydı. Bu durumda Osmanlı Devleti eğer Almanya'nın yanında savaşa girecek olursa Rusya karşısında yeni cepheler açılacak ve böylece Almanya'nın savaştaki yükü hafifleyecekti. Diğer yandan Osmanlı Padişahı aynı zamanda halifeydi. Bu nedenle Almanlar Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarında çekmeleri halinde İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerindeki Müslümanların da hafif, ha, halifenin bir çağrısı ile harekete geçebileceğini düşünüyordu. Almanların Osmanlı Devleti kendi yanlarında savaşa katma yönündeki çabaları sonuç vermekte geçmedi.
Savaş başladıktan sonra kısa kısa bir süre sonra Akdeniz'de İngiliz donanmasına kaçan iki Alman savaş gemisi Osmanlı Devleti'ne sığındı. Bu durumda uluslararası hukuka göre tarafsızlığını ilan etmiş olan Osmanlı Devleti'nin gemileri silahlandı, silahsızlandırılması ve mürettebatı gözetim altına alarak savaşın sonuna kadar elinde tutması gerekiyor. Ancak Osmanlı hükümeti bunları yapmak yerine gemileri satın aldığını açıkladı. Daha sonra Goeben'e Yavuz, Breslav'a ise Midilli adlarını vererek gö gönder gönderilerine Türk bayrağı çekilen bu gemileri Osmanlı donanmasına kattı. Donanma komutanlığında Alman amirali Şuşon getirdi. Amiral Şuşon tatbikat yapmak bahanesiyle Karadeniz'e açıldı ve doğruca kuzeye yönelerek buradaki Rus limanlarını bombaladı. Bunun üzerine önce Rusya, daha sonra da İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti.